A B C D dikdörtgeni birbirine eşit otuz iki kareden oluşmuştur. Buna göre şekilde kaç tane kare vardır diye sormuş. Hemen hemen her soru bankasında karşımıza çıkan bir kombinasyon sorusu. Nasıl bir yöntem uyguluyorduk? Yatayda m tane birim kare, düşeyde n tane birim kare olan bir şekildeki toplam kare sayısını bulmak için şöyle bir yöntem vardı. M çarpı n artı m eksi bir çarpı n eksi bir artı m eksi iki çarpı n eksi iki artı devam ediyor. Bu ileride bir yerde zaten sıfırlanacak. Yani m eksi dört oldu, n eksi dört oldu. Mesela n dörttü, dört eksi dörtten sıfır oldu. Zaten orası bir işe yaramayacak. Peki yatayda kaç tane kare var? sekiz tane. Yani benim m'im sekiz. Düşeyde kaç tane var? dört tane. O zaman n'im dört. Gel şimdi hesabını yapalım. M çarpı n ile başlıyorum. sekiz çarpı dört artı birer azaltıp çarpıyorum. Birer azaltıp çarpıyorum. Birer azaltıp çarptım. Bak dörde sıfır oldu. Bir işe yarar mı? Yaramaz. otuz iki, yirmi bir, on iki, beş. Topla gel. kırk dört, kırk dokuz, bir daha elli, yirmi daha yetmiş yaptı. Edirne.